Tarihi Ayasofya Camii'nin yeniden cemaatine kavuşmasının üzerinden yaklaşık bir buçuk yıl geçti. O günden bu yana büyük bir yoğunluk var bin beş yüz yıllık mabette. Artık beş vakit namaz kılınan caminin cemaati geçen günlerde girişteki mermer bloklardan bir taşın yerinden çıktığını fark etti. Burada göreceksiniz belki de. Üstelik kırık taşın arkasında da kağıt parçaları vardı. Doğal olarak çok ilgi çekti. Hemen yetkililer devreye girdi. Tarihçiler bu gizemli yazıların ne olduğunun peşine düştü. Tabii Ayasofya'nın şifresi iddiaları ortalıkta dolaşmaya başladı. Hatta savcılık da olaya el koydu. Arkadaşlarımız Yavuz Oymak ve Muhammed Ersöz bugün o kağıtlarda ne yazdığını işin uzmanlarına sordu. Bakın Ayasofya'nın duvarlarından çıkan o kağıtlarda ne yazıyor?
Her taşı tarih, her yanı sır ve şifre. bin beş yüz yıllık Ayasofya Camii'nin kırık mermerinden gizemli yazılar çıktı.
Ayasofya Camii'nin içinde son derece ilginç ve merak uyandıran bir görüntü ortaya çıktı. on santimetre uzunluğunda, otuz santimetre genişliğinde avlunun girişindeki D bloğun içindeki bir mermer bir parça ayrıldı ve içinden çıkanlar son derece şaşırtıcı yazılar var, şekiller var.
Durumu cami cemaati fark etti. Devreye Savcılık ve İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü girdi.
Görüntüler son derece heyecan uyandırdı ve mermerin içinden beş ruloya sarılmış harfler ve şekiller, yazılar ortaya çıktı. Tabii bu ne anlama geliyor? Tarihi eseri olup olmadığı araştırılıyor.
Uzmanlara göre ise bu yazılar tarihi eser ya da şifre değil.
Bir dua metni. Burada Allah'ım sana bütün kalbimle yalvarıyorum ki bütün hastalıklarımdan ve düşmanlarımdan beni koru diye başlayan bir cümle. Bazı şahıs isimleri yer alıyor. Mesela Angela, Liria, Rileno, Michaela, Noah, Christopher gibi.
A T V Haber ikisi Romence biri Fenikece olan yazıları uzmanlara okuttu.
Huzura, sessizliğe, sükunete, mutlu ve iyi bir isme, yani bir üne ve hak ettiğim daha birçok güzel şeye sahip olabileyim. Yahudi geleneğinde de yine <clears throat> Tanrı'ya mektup gibi düşündükleri dua kabilinden bir takım yazıları Kotela Mağarabiye, yani bu ağlama duvarının o boşluklarına, taş boşluklarına koyuyorlar. Çünkü tapınak kutsal kabul edildiği için.
Bu görüntülerin ortaya çıkmasından sonra tabii akıllara birçok soru geldi. Ayasofya Camii içinde benzer şekillerin, benzer yazıların olduğu noktalar var mı yok mu? Tabii incelenecek ve bütün bunların anlamı, bütün bunların gizemi ortaya çıkacak.